Konyaspor Süper Lig'in on altıncı haftasına Fenerbahçe'nin konuğu olacak. Haftaya on altı puanla on birinci sırada giren Yeşil Beyazlar, otuz üç puanla üçüncü sırada yer alan rakibine karşı puan mücadelesi verecek. on beş Aralık Pazartesi günü Fenerbahçe Stadyumunda oynanacak zorlu mücadele saat yirmide başlayacak. Fenerbahçe ile Konyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı İstanbul bölgesi hakemlerinden Ozan Ergün yönetecek. Ergün'ün yardımcılıklarını Ceyhun Sesigüzel ve Anıl Usta üstlenecek. Ayberk Demirbaş ise müsabakada dördüncü hakem olarak görev alacak. Zorlu karşılaşma öncesinde eksik oyuncular dikkat çekti. Ev sahibi Fenerbahçe'de hapis cezası alan Mert Hakan Yandaş haricinde bir eksik bulunmazken, konuk Konyaspor'da ise stoper Richard Bazur ve orta saha Ufuk Akkol sakatlıklarından dolayı bu maçta görev alamayacak. Tedavi sürecinde son aşamaya geçilen Marko Jevtović'in durumu ise maç saatine netlik kazanacak. Öte yandan hak mahrumiyeti cezası olan stoper Adil Demirbağ da bu maçta görev alamayacak diğer bir oyuncu olacak. İtalyan teknik adam Domenico Tedesco nezaretinde dört iki üç bir sistemini benimseyen Fenerbahçe'nin Konyaspor'a karşı da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Sarı lacivert ekibin kalesinde Ederson, savunma dörtlüsünde Mert Müldür, Milan Skriniar, Jayden Oosterwolde ve Archie Brown, ikili ön libero'da Fred ve İsmail Yüksek, üçlü ortalarında Oğuz Aydın, Sebastian Szymanski ve Kerem Aktürkoğlu, tekli forvet hattında ise Anderson Talisca'nın forma giymesi bekleniyor. Teknik direktör Çağdaş Atan nezaretinde dört bir dört bir dizilişiyle mücadele eden Konyaspor'un Fenerbahçe maçında da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Anadolu Kartalı'nın kalesinde Deniz Ertaş, savunma dörtlüsünde Yohan Onzu, Uğurcan Yazgılı, Yasir Subaşı ve Guilherme Sidya, tekli ön libero'da Jino Jo, dörtlü ortalarında Tunan Taşçı, Melih İbrahimoğlu, Enis Bardi ve Jackson Muleka, forvette ise Umut Nayır'ın forma giymesi bekleniyor. Fenerbahçe ile Konyaspor Süper Lig nezdinde daha önce kırk sekiz kez karşı karşıya geldi. Bu maçlardan sekizini Anadolu Kartalı, otuz altısını ise Fenerbahçe kazandı. Arda kalan dört maçta ise eşitlik bozulmadı. Konyaspor Fenerbahçe ağlarına elli iki top bırakırken filelerinden ise yüz yirmi dört top çıkarttı. Konyaspor Süper Lig nezdinde Fenerbahçe'ye yirmi dört kez konuk oldu. Bu karşılaşmalardan ikisini Yeşil Beyazlar, yirmi birini ise Sarı Lacivertler kazandı. Arda kalan bir maçta ise eşitlik bozulmadı. Anadolu Kartalı bahsi konu süreçte yirmi üç kez ağları sarsarken ağlarında ise yetmiş üç top gördü. Konyaspor'un rakibi olan Fenerbahçe, hakem Ozan Ergün'le çıktığı tüm maçları kazandı. Sarı lacivertliler Ergün nezaretinde beş maça çıkarken bunların tamamından galibiyetle ayrıldı. Fenerbahçe Ergün'ün elinden sekiz kez sarı kartla cezalandırıldı. Konyaspor Ozan Ergün nezaretinde beşinci maçına çıkacak. Yeşil Beyazlar Ergün nezaretinde daha önce çıktığı dört maçta üç galibiyet ve bir mağlubiyet aldı. Anadolu Kartalı Ozan Ergün'ün elinden dokuz kez sarı kartla cezalandırıldı.
Konyaspor Teknik Direktörü Çağdaş Atan, Yeşil Beyaz ekibin başında çizdiği düşen grafiğiyle dikkat çekti. Anadolu Kartalı'nın başında dört Süper Lig maçında iki beraberlik ve iki mağlubiyet alan Atan, iki bin on bir yılında Şubat ve Mart aylarındaki Yılmaz Vurallı döneme gönderme yaptı. Çağdaş Atan, Fenerbahçe maçını da kazanamaması durumunda Yeşil Beyaz ekipte görev yaptığı ilk beş karşılaşmayı galibiyetsiz geçen ilk Türk teknik adam olacak. Fenerbahçe ile Konyaspor arasında oynanacak kritik karşılaşmada Süper Lig'de şu ana kadar olan süreçte en fazla köşe vuruşu kullanan iki takım karşı karşıya gelecek. doksan sekiz köşe vuruşu kullanan Fenerbahçe ile doksan kez köşeye giden Konyaspor bu alanda zirvede yer alan iki ekip olmuştu. Sarı lacivertler bu süreçte üç korner golü bulurken Yeşil Beyazlar ise bu organizasyonlardan sadece birini gole çevirebilmişti.
Abi çok şükür vallahi mutluyum.
Konyaspor'la Fenerbahçe arasında oynanacak zorlu karşılaşmada tüm gözler Anadolu Kartalı'nın golcü oyuncusu Umut Nayır'da olacak. Bu sezon Süper Lig'de en çok gol atan yerli oyuncu olan Nayır, Konyaspor'un son altı golünün dördüne imzasını bırakmıştı. Umut Nayır şu ana kadar olan periyotta yedi kez ağları sarsmayı başarmıştı.
Mücadelemizden, iyi niyetimizden emin olmalarını istiyorum ben.